2.71 setiyle birlikte bakım yönetimi içerisine bakım paketleri oluşturabilme özelliği eklenmiştir. Bakım paketi oluşturabilmek için öncelikle bakım yönetimi tanımlar altında bakım paket şablonları oluşturulmalıdır. Bakım paket şablonlarında hangi varlıklara hangi bakım planlarının oluşturulması istenirse taslak olarak burada yaratılır. Bakım paketleri için şablon oluşturulduktan sonra bakım yönetimi işlemler altında yer alan bakım paketi oluşturma batch'i çalıştırılır. Bu batch'te bakım yapılacak tarih girilir. Oluşturulmuş olan şablonda hangi varlıklar için bakım paketi oluşturulmak istenirse varlık kategorisinde seçim yapılır. Eğer seçim yapılmazsa şablonda yer alan tüm varlıklara bakım paketi oluşturulmuş olur. Bakım paketi oluşturma batch'inde bakım paket şablonu seçimi zorunludur. Batch çalıştırıldıktan sonra bakım yönetimi hareketler altında oluşturulan bakım paketi görülür. Bakım paketi içerisinde şablona göre oluşturulmuş olan koruyucu bakım emirleri ve maliyetler tabı yer almaktadır. Bakım emirlerinin içinde girilmiş olan her bir maliyet toplanarak bakım paketinin maliyeti oluşturulmuş olur. Örneğin koruyucu bir bakım emrinde yer alan bakım planı için kullanılan malzemeye bir birim maliyet girelim. Burada bakım emrine girilen maliyetin paket maliyeti olarak yansıdığı görülür. Paket içerisine bakım emri eklenebilir, silinebilir, mevcut olan bakım emrinde değişiklikler yapılabilmektedir. Paket içerisinde bulunan tüm bakım emirlerinin durumu tamamlandı olduğu takdirde bakım paketinin de durumu tamamlandı olur. Bakım paketleri oluşturulduğunda içinde yer alan bakım emirleri aynı zamanda bakım yönetimi hareketler altındaki bakım emirlerine de yansır. Burada mevcut olan bir bakım paketi silinmek istendiğinde bakım paketi silinebilir, ancak bakım emirleriyle olan bağlantısı koparılır. Bakım emirleri browser'ında yer almaya devam eder.